Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere hazır baklava yufkasıyla yapmış olduğum çıtır çıtır nefis bir kaymaklı baklava tarifim var. Yapımı çok basit ve gerçekten çok da lezzetli. Bir tepsi dolu baklavayı dakikalar içerisinde kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Tarifimizin ilk olarak şerbetini hazırlamakla başlıyoruz. Tencereye ilk olarak 3 su bardağı toz şekeri alıyorum. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü 250 mililitre. Daha sonra üzerine 3 su bardağı su ekliyorum. Tüm malzemeleri tencereye koyduktan sonra tencerenin altını açarak şerbetimi kaynamaya bırakacağım. Daha sonra bir dilim limonu sıkıyorum. Kabuğuyla birlikte şerbetin içerisine bırakıyorum ve bu şekilde kaynatıyorum. Şerbetimiz kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra tencerenin altını kısacağız ve bu şekilde 15 dakika boyunca kaynatacağız. Tatlımızda şerbetimiz soğuk, tatlımız sıcak olacak şekilde yapıyoruz. O yüzden tarifimizi ilk olarak şerbetimizi hazırlamakla başladık. Baklavanın çıtır çıtır olması için şerbetin kıvamı oldukça önemli. Çok akışkan bir şerbet yapmanız halinde tatlınız yumuşak olur ve çıtır çıtır olmaz. Lütfen buna özen gösterin. Şerbetimi kısık ateşte 15 dakika boyunca kaynattım. Kıvamı çok güzel oldu. Soğuduktan sonra daha kıvamlı bir şerbet haline gelecek. Şerbetim artık hazır. Şimdi soğuması için kenara alıyorum. 125 gram tereyağını erittim ve hazırladım. İçerisine bir paket kaymak ekliyorum. Tereyağının sıcak olması gerekiyor ki böylelikle kaymağımız da içerisinde eriyebilsin. Baklava yufkasına da kaymaklı tereyağını kolaylıkla sürebilelim. Kaymağı sıcak tereyağının içerisine ekledikten sonra çatalla iyice bastırarak eziyoruz. Bu şekilde ezerek kaymağın içerisine çözülmesini sağlıyoruz. Baktınız ki kaymağı tereyağının içerisine ekledikten sonra çok sert bir kıvama geldi. Hemen ocağa alarak biraz eritebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Bu tarifimde 800 gramlık bir paket baklava yufkası kullanıyorum. Paketten çıkardıktan sonra 2 adet yufkayı tezgahıma alacağım. Kalanların üzerine bir bez kapatalım ki kurumasın. Zaten baklava yufkası yapısı itibariyle çok sert oluyor. Üzerini kapatmayı ihmal etmeyin ki iyice sert olup kırılmasın. 2 tane yufkayı bu şekilde ayırıyorum. Kalanların üzerine bez kapatarak kenara alıyorum.
2 adet baklava yufkasını üst üste koyduktan sonra hazırladığımız tereyağlı kaymak karışımını yufkanın her yerine gelecek şekilde ince bir tabaka halinde sürüyoruz. Kaymaklı baklava daha önce hiç denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu arada tereyağı yerine alternatif olarak sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ama ben daha lezzetli olması için tereyağı kullandım. Yufkanın her yerini güzelce yağladıktan sonra 2 adet yufkayı yine üzerine kapatıyoruz. Yufkayı yerleştirdikten sonra elimizle iyice açıyoruz. Bu şekilde kenarlarını da düzelttikten sonra yine ince bir tabaka halinde tereyağlı kaymak karışımımızı her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Fırça yardımıyla yufkanın her yerine gelecek şekilde iyice sürelim. Kuru hiçbir yer kalmasın. Daha sonra yufkamızın geniş olan kısmına bolca ceviz koyuyoruz. İç malzeme olarak ben ceviz kullandım. İsterseniz fındık veya fıstık da kullanabilirsiniz. Tercih tamamen sizlere kalmış. Cevizi koyduktan sonra şimdi yufkamızı rulo haline getiriyoruz. Rulo yaparken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Ne çok sıkı ne de çok gevşek olmaması gerekiyor. Çok sıkı olması halinde baklavanızın içi kuru kalır ve şerbetini çekmez. Çok gevşek sarmanız halinde de şekli bozulur ve istediğiniz gibi gözükmez. O yüzden rulo yaparken lütfen dikkat edin. Baklavamı bu şekilde hazırladıktan sonra tepsime alıyorum. Bir kez daha göstermek istiyorum. 2 adet baklava yufkasını tezgahımıza alarak her yerini ince bir tabaka halinde yağlıyoruz. Daha sonra yine üzerine 2 adet yufka koyarak onun da her yerini güzelce yağlıyoruz. Yufkanın geniş kısmına cevizli iç harcımızı koyarak rulo yapıyoruz. Tamamını bu şekilde hazırlayıp tepsimize alıyoruz. Yufkaların tamamını hazırladım ve tepsiye aldım. Daha sonra kesiyorum. Diğer bir taraftan da fırınımı 180 derece alt üst ayarı açtım. Fırınım güzelce ısınacak. Baklavaları hazırlar hazırlamaz hemen sıcak fırına koyacağım.
Baklavalarımı dilimledikten sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağını fırça yardımıyla sürüyorum. Dilerseniz baklavaların üzerine eritilmiş tereyağı da sürebilirsiniz. Tereyağı sürecekseniz erittikten sonra üzerindeki köpüğü almayı lütfen ihmal etmeyin. Aksi halde baklavalarınızın üzerinde siyah siyah benekler oluşur. Tamamını yağladıktan sonra artık baklavamız fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. 40 dakikanın sonunda baklavam pişti ve fırından çıkarttım. Fırından çıkartır çıkartmaz ilk sıcağı gidince hemen baklavalarımızın üzerine soğuk şerbetimizi döküyoruz. Videonun başında da belirttiğim gibi baklavamız sıcak, şerbetimiz soğuk olacak. Tam tersi de yapabilirsiniz. Yani baklavanız soğuk, şerbetiniz sıcak olacak şekilde de yapabilirsiniz. Soğuk şerbetin tamamını sıcak baklavaların üzerinden gezdirerek döküyorum. Şerbetini döktükten sonra en az 2 saat boyunca bekletmeniz gerekiyor. 2 saatin sonunda baklavalarınızı servis edebilirsiniz. Vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Baklavalarımı 2 saat boyunca beklettim ve şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Biraz önce de belirttiğim gibi vaktiniz varsa daha fazla da bekletebilirsiniz. Baklavaları servis etmeden önce üzerine toz fıstık serpiyorum. Sizler dilediğiniz gibi süsleyip servis edebilirsiniz. Baklavaların ne kadar güzel göründüğünü sizler de görüyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça basit. Herkes bu tarifi kolaylıkla yapabilir. Hazır yufka kullanmamıza rağmen gerçekten el açması lezzetinde oldu. Eminim sizler de bu güzel tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz ve hep yapmak isteyeceksiniz. Baklavamızın içerisinde kullandığımız kaymak sayesinde baklavamızın lezzetini ikiye katlamış olduk. Baklavalarımızın görüntüsü gerçekten çok güzel. Peki içi nasıl olmuş? Hemen keserek sizlere bir de baklavanın içini yakından göstermek istiyorum. Şerbetini tam çeken, çıtır çıtır nefis bir lezzet oldu. Vermiş olduğum ölçü tam ölçüdür arkadaşlar. Lütfen sizler de yaparken hem vermiş olduğum ölçülere sadık kalın hem de belirttiğim püf noktalarına lütfen dikkat edin. O zaman inanıyorum ki sizler de güzel sonuçlar alacaksınız. Bu güzel baklava tarifimi bayrama da yapabilirsiniz. Eminim tadına bakan herkes sizlerden tarifini isteyecektir. Görmüş olduğunuz gibi baklavanın içerisinde hiçbir kuruluk veya hamurlaşma yok. Şerbetini tam çeken çıtır çıtır nefis bir tarif oldu.
Bugünlük de tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde ve başka lezzetlerde buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.